Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ekranımı görüyor musun?
Sefalar getirdiniz. O ne lan? Şunu biraz aç oğlum, şunu. Şu görüntüyü biraz büyüt, büyüt.
Ama görüyor.
Eymen dur, sana demedim onu. Şimdi şunu açarsam. Oğlum oha ama be. Az küçül dana. Arkadaşlar daha demin biraz ayıp ettim, çok üzgünüm. O P N X'ler uyuşursa öbürleri ne olacak?
Biraz
Dur Eymen, bir şey yapmaya çalışıyorum da. Şunu şöyle ortalarsam.
ve yayında mısın?
Şu an yayındayım Eymen.
Tamam, hadi o zaman.
Dur Eymen, bir görüntü hatası var da. Ben şimdi onu nasıl ben şimdi onu nasıl tuvale uyduracağım?
Siyah geliyor.
Tuval oha çıktı. Gene oha. Pencereye boyutlandır. Tamam, pencereye boyutlandırırsam böyle. Ama dur. Eymen şu an görüntülenme sayısı birde. Sen mi izliyorsun?
Hayır.
Ben o zaman yan kanala geçip bir şuna bakmalıyım. Hesap değiştir yan kanalım. Uras Timur'a geçtim. S B A gizemleri et Merih As altmış üç elli üç.
Slenderman Real mı?
Tam olmuş abi, tam olmuş. Oy.
Slenderman Real geldi mi?
Hayır. Tam olmuş.
Bir kişi kim?
O bir kişi. Ben de bilmiyorum ki. O ama görüntülenme.
Hadi biraz gir.
Neyse hadi. Aç oyunu, boş yapma Uras. Bulutla bağlantım gitmiş bakıyorum da.
Şöyle şunun sesini full kısacağız. Şu an arkadaşlar
Uras senin kodun gitmiyor.
Eymen arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar yayınımda yayınımı izliyorum. Bu ne? Durun lan, başka yayınlarımda ilham alacağım. Ya oğlum nasıl reklam çıktı?
Uras.
Ne? Eymen oyun çıktığında reklam çıktı. Nasıl lan? S B A reklamları kaldırıyor. E bende S B A Gold var. P M K Gold bir.
Hayır kaldırmıyor.
Eymen telefonda falan da yok S B A.
Anladığım bir şey daha haklı.
Telefonda falan da S B A görünmüyor. P M K Vol bir dahil. Abi.
Ya.
Yani neyse ama. Aa! Lan ben bunu. Ben daha yeni BlueStacks'i kaldırdım. Oğlum F P S bir olmuş. Eymen.
Efendim.
Kodu söyle. S B A gizemlerini arkadaşlara göstereceğiz.
Tamam. Sen söylesene.
Tamam. Söylüyorum, hazır mısın?
Arkadaşlar da ben kısıtlı.
Söylüyorum, hazır mısın?
Hazırım.
üç yüz yirmi iki yüz on sekiz
Evet. Ne?
yüz on Allah on sekiz kanka, yüz on sekiz demişim. Eymen biraz beklesek de arkadaşlardan arkadaşlardan biri mi gelir ya? Ya oğlum ben nasıl unuttum, anneannemlerdeki şeyi alacaktım ben. Neydi ya? Heh. Monitörü alacaktım, chat'i yansıtacaktım ya. Ya! Aga be.
sekiz on yedi.
Dur acaba şöyle denesek onu.
Hadi Uras ya devam.
Dur kanka bir bekle. Ve bunu da ekrana getirsem silerim şunu. Şu an arkadaşlar beş dakika bir görüntünüz gidecek. Ben yaptım ama bunu bilinçli yaptım ama. Ekran yakala. Yakalanacak ekran birinci ekran, tamam.
Hadi Uras.
Dur kanka.
Arkada bu pen arkada bu pencere kalacak. Kapat. Ondan sonra
Ya Uras.
dur Eymen, bir dur, bir dur, bir dur.
Ben durabiliyorum.
Bir, bir takipçi gelir belki. S, S B A'ya geçince bu sefer de o gidiyor. Benim bunu bir saniye pencere yapmam gerek.
Uras e, yerini ayarla. Kovana gideceğiz.
Nasıl lan? Ya gene mi ya?
Bu sefer esas yolundan çözdüm. Onu seveyim.
Bir sabah dokuzda aradın o zaman beni lan. Çekil.
Oraya geç.
Ya abi ya ya.
Geç oraya.
Üst karakter sekme.
Uras kafana basacağım. Sakın hareket etme. Backrooms'a gitmeyin.
Eymen şu an tam yerimde miyim? Ya!
Bağlantım gitti Uras.
Eymen senin Eymen senin modemi senin modem hattın biraz garipleşti.
Partiden attı.
Oğlum bir giriyor beş dakika sonra atıyor. Bu ne ya?
Hadi oğlum Uras kodu söyle. Boş yapma.
Söylüyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Dur. Parça oluşturuluyor da kaldı. sekiz yüz yirmi dokuz.
Evet.
Ah, dur. Bir takipçimiz gelmiş. Ali Buruk'tan isimli bir takipçimiz gelmiş. Kardeşim, kar, kardeşim süper bir adventure'ın varsa sen tabi gel.
Ee, hemen süper bir açıyorum, oyuna girme.
Sorun yok yani. Senden Real diye bir takipçimi de alıyordum.
Cevap bekle.
Gir hadi. Şu an ekranda kod görünüyor.
Yazdım mı?
Hı.
Söylesene. Uras.
sekiz yüz yirmi dokuz
Evet.
elli sekiz. Ali Buruk'tan kardeşim girebilirsin bu arada partiye. Emo Kral'la biz hazır bekliyoruz.
Öpücükler atalım takipçilerine oğlum.
Harbi lan.
Beğenin böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzu beğenin.
Hemen spam atıyorum.
Kanka ben nasıl spam atayım? Benim F P S kalitem sıfır.
Son favoriler.
Şu an bende yağıyor. Hı hı. Aramadım.
Ali Buruk'tan niye gelmedi?
Yazdım bir şey. Çatı.
Chat. E,
En son ne yazmış?
dur. Ne olur yazmış. Dur.
Neden? Bırak beni.
Hadi abi arayayım mı?
Hı.
Ama aramayacağım.
Evet. Hı. E bu bana şey.
Eymen beni sinirlendirme ya. Sen bir telefonu iyi ele geçirdin aslında. Abini aramam gerekiyor. Kapı kaçmış. Anneciğim ne yapayım? Aramam gerekiyor. Allah Allah.
Hı hı.
Ben meraklanıyorum.
Uras geldi mi?
Dur kanka gelecek, chatten yazdım şimdi bir şeyler.
Geldi. Geldi.
Geldi! Somut misafir yedi oğlum. Oho!
Kalp kalp.
Abi. Uf, abi kalpleri gönder. Ne? Ne oluyor lan? İsmi olmayan bir skin var. Ne? Oğlum.
Gitmiş.
Oğlum ne oluyor?
Gitti. Partiden ayrıldı.
Partiden çıkın. Partiden atsak.
Kur partiye.
Dur.
Hadi orası söyle.
Dur kanki, reklam yedim ki partiden çıkarken. Abi partiden atıldı ya da ayrıldı. Ya atıldı ya da kendi ayrıldı. Tam geldi.
Ben de kendim.
Ama bende ismi olmayan bir ayı göründü. Böyle ama hani hiçbir hiçbir şey olmayan ayı olur ya.
Bende de.
Şikası dahil ama.
Evet bende de.
Söylüyorum, hazır mıyız?
Hadi.
Herkes hazır mı?
Hadi. Hazır.
dört yüz on dört elli üç.
Evet. Dostum sen de hızlıca gel.
Kodu, kodu chat'e de yazdım çünkü yayın biz mesela sen geldin ama şu an burada gecikmeli. Yani daha benim daha ilk ilk kurduğumda aynen geldi.
Güzel. Geldi.
Tıklayın. Herkes hazır.
Adam köstebek madenine gitmiş. Kafasını almış belli.
Adam arayı köstebek madenine gitmiş. Neden bu çöl havası var lan, çöl havası?
Merhaba.
Bu arada Ali Buruk'tan kardeşim, kanalım, kanalımıza abone ol. Her videomuzda seni alırız. Her videomuzda sen yeter ki gel.
Beni takip et dedi. Dur, beni takip et dedi.
Seni alırız. Backrooms'a mı götürecek? Muhtemelen Backrooms'a öldü.
Hı, ben de bilmiyorum.
Aa, oğlum grafik kalitem bitti ki.
Sizi saniye içinde götüreyim mi? Hadi görüşürüz Backrooms'ta.
Oğlum.
Ben gittim.
Yani.
Yerin içinde kafam dışarıda.
Oğlum. Harbiden Backrooms çıkış hilesini sakın kullanmayın. Backrooms çıkış hilesini kull- kullananların evine uçarım.
Yok, gözüm oldu ya.
Ama ben kullanırsam kendimi dayaklarım. Ana.
Hadi.
Harbi. Bunda da o emoji vardı ki. Neredeydi?
Biraz ben birazdan gideceğim.
Hmm, görüşürüz yani.
Birazdan ama. Beş dakika.
Ben şu ışığı yakayım. Abi çok ani viraj aldım.
Sizi Backrooms'a götüreceğim, oraya dizilin. Uras beni takip et yap. Onu.
Dur. Dur oğlum, şu an emojilerim F. Beni takip et yapayım. Da oğlum ben. Oğlum acaba köstebek madenlerine mi gitsek? Oh. Grafik kalitem.
Uras kovana gideceğiz ya.
Eymen kovan yerine köstebeğe gitsek. Ah somut misafir. Misafir.
Ya parkuru açıyorum.
Hayır açma. Kardeşim parkuru açma. Abi.
Aç.
Aa! Tuş grafiğim F. Oo.
Hadi bakalım bu mu benden önce bitirecek ben mi?
Ben yarışmaya bile girmeyeceğim oğlum. <laughs> Ben zaten ben zaten bir kez zorladım yaptım ama bir daha hayatta.
Şu parkuru bitsin ben giderim.
otuzu bir zorla. on beşi zorla. Sana bin dolar veririm laptop.
Ya adam şimdi şu parkuru attı.
Hadi.
Biraz bay bay.
Bye bye.
Sen takılırsın onunla.
Ayrıl.
Niye olmadı?
Belki gelirim.
Bak.
Bay bay.
Tamam.
Tutmadı ya. Ay bak beni hep soruyor.
Hmm, şimdi kaldık baş başa. Bu arada Ali Buruk'tan sana bir şey diyeceğim. Eğer bu kanala abone olursan yayına geldiğin, bizimle oynamak istediğin her S B A'da, her oyuna falan alırız da. Şu an değil. Şu an değil. Sen onu kabul et. Abi ya reklam yedik.
Law. Pleasure is gold.
Ya oğlum. Kardeşim beni. Oğlum köstebek madenlerine gideceğim biliyorum. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Orası köstebek madenleri. Dur. Dur, dur, dur oğlum. Ah. Bilgisayar bunda kaldırsana bir milyon dolar veririm. Oğlum oradan niye gittin lan? Oğlum ben de köstebek madenlerinin kapısı açık lan. Kapısı açık. Kapım açık, kapım açık. Ban yedi. <laughs> Adam reklam banı yedi.
Ay. Abi yeter, şunları dizelim, ihanet gitsin. Şunları diz. Öyle açmıyoruz. Burada satış yok. Bu arada arkadaşlar ben okulda bazen sınıfta bir satış yapıyorum. Satışı görseniz inanamazsınız, ben ev. Bir bağırıyorum satışta. Ağlarsınız. Gören ağlar modu. En sonunda da yuvar, en sonunda da kare geliyor biliyorum. Kareyi de hazır tutalım. Sen onu koyacağım da ben kareyi koyacağım da.
Saat altı otuz bir.
Tamam. Hmm, Ali Buruk'tan kapatmam gerekiyor videoyu. Hmm, kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay. Hızlı yazdım. Ali Buruk'tan yayını kapatmam gerek. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay. Üf. Yayını kapatmam gerek. Dur, chatte sanki kapatmam gerek diye bir şey yazı vardı. Oradan onu anlatabilirim.
Hemen döneceğim. Güle güle. Dedim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.